Videonun Türkçe çevirisi. Hoş geldiniz.
Willkommen zu einer weiteren Ausgabe der Hamster News. Hier sind
İşte son yirmi dört saatin öne çıkan haberleri. Buna benziyor.
als wäre es für
Sanki şirket ve kişi içinmiş gibi.
die für
Nuh'un gemisinin kırk milyar dolarlık çöküşünün sorumluları ve iki bin yirmi iki yılında sorumluları.
Luna im Jahr zweitausendzweiundzwanzig ist, an der Rechnung zu bezahlen.
Faturayı ödeme zamanı.
Die
A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Güvenliği, Takas Komisyonu karar verdi mi?
hat entschieden,
Terraform Labs ve eski C E O'su Kwon'un büyük bir karşılaştırmanın parçası olarak dört virgül beş milyar dolar, dört nokta iki milyar dolar para cezası ödemek zorunda.
vier Dollar und vierhundertzwanzig Millionen zivilrechtlichen Strafen zahlen müssen.
Duguyo şu anda Karadağ'da gözaltında tutuluyor.
Montenegro in Haft,
A B D ve Güney Kore'ye iade edilmeyle mücadele ediyor.
U S A und Südkorea.
Eski A B D Başkanı ve mevcut Cumhuriyetçi Başkan adayı
U S-Präsident und amerikanische Präsidentschaftskandidat Donald
kampanya mitinginde konuşuyor.
Trump Wahlkampfveranstaltungen
Yine kripto para birimleri hakkında. Bu sefer konu kripto madenciliği hakkında.
Mining.
Mar-a-Lago'da birkaç Bitcoin madencisiyle buluştu.
Mehreren Bitcoin-Minern
Ve kripto para birimlerini deneyimlediğimi ve anladığımı söyledim, o da söyledi.
Er sagte auch,
Bitcoin'in benim olduğunu, ağdan gelen güç kaynağı dengelenecek
Netzwerk stabilisieren werden,
ve Beyaz Saray'da benimkini savunacağını söyledi.
Haus verteidigen werde.
Bu sırada, raporlara göre her iki başkanlık kampanyasını da gündeme getirdi.
Unterdessen Berichten zufolge Kryptospenden.
Kripto bağışlarını kabul etmek. Meşhur çiftçi çocuğu Martin Shkreli artık albümünü çalamıyor.
Martin Shkreli Clan Album mehr spielen,
Kripto endüstrisi onu durmaya zorladı.
gezwungen, damit aufzuhören.
Yargıç karar verdi.
Dass Shkreli die Nutzung
O yazı, akışın kullanımı veya herhangi bir hakkın satışı, albümünün kapak kopyasında.
jeglicher Rechte des Wu-Tang Clan Albums
Zamanı ne? Shkreli'nin acilen işe alınması gerekiyor. Artık ona sahip olmadığından, mevcut tek kopyayı iki milyon A B D dolar karşılığında satın aldı. Daha sonra iki bin yirmi birde dört milyon dolara sattım.
vier Millionen U S-Dollar
Anna'nın kripto sanat kolektifi PisaDAO.
PisaDAO
Ancak o zamandan beri albüm hakkında kamuoyuna yorum yaptı ve iddialar. Kopyalarını çıkarmış ve halka açık olarak oynatmış. Bu bağlamda Plaza ona dava açıyor.
PisaDAO plant
Ekibinin planı. Albüm daha sonraki bir tarihte kamuya açık hale getirmek için ve telif hakları ödenecek On Clan.
Zeitpunkt der machen an den Wu-Tang
Kripto airdropları göründükleri gibi kalır.
so wie es aussieht.
Endüstrideki en popüler yöntem, kullanıcıları çekmek.
Branche anzulocken.
Bu yıldan daha değerliler. dört milyar A B D doları işlendi.
Rapor diyor. En büyük hava düşüşlerinden bazıları hala gelecek.
Noch bevorstehen.
Bugünlük bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olun ve unutmayın. Hamsterler hepimiz için birimizin gücüdür ve herkes için iyidir. Türkçe dublaj için kanalıma abone olun.